Dokuzuncu soru. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç numaralı fonksiyonlardan hangilerinin x eşittir sıfır apsisli noktada limiti vardır? Şimdi hazır grafik verilmişken ben buraya f eksi x'in de grafiğini çizeyim. Çünkü bütün öncüllerde o var. F eksi x'in grafiği nasıl çizilir? Y'ye göre simetriye alınarak. Yani şöyle ve şöyle çizdiğimde bu y eşittir f eksi x'in grafiği olur. Şimdi öncüllerimizi değerlendirelim. Burada ne yapacağım? Sağdan ve soldan limitleri inceleyeceğim. Şöyle tablomu yapayım yine. Birinci öncül için, ikinci öncül için ve üçüncü öncül için. Fx çarpı f eksi x. Şimdi x eşittir sıfır apsisi nokta. Onu da başa yazalım. Sıfıra sağdan yaklaşıyorum fx'te. Fx'te sıfıra sağdan yaklaşınca değerim eksi bire gitti. F eksi x de sıfıra sağdan yaklaşınca değerim bire gitti. Çarpımları eksi bir geldi. Fx'te sıfıra soldan yaklaştım. Yani kırmızı e, çizgiler fx'e ait. Sıfıra soldan yaklaştığım zaman bire gitti. F eksi x de sıfıra soldan yaklaştığım zaman eksi bire gitti. Çarpımları da ne geldi? Eksi bir geldi. Sağdan soldan limit eşit. Burada limit vardır. Fx artı f eksi x de x eşittir sıfır noktasında. Yukarıda değerleri bulduk zaten. O yüzden sadece aradaki işareti değiştirelim yerine yazıp. Eksi bir artı birden sıfır geldi. bir eksi birden sıfır geldi. Burada da sağdan soldan limit eşit. Eşitlik var diyorum. Burada da bölüm durumunda. Sağdan baktığımızda eksi bir bölü birden eksi bir geldi. Soldan baktım bir bölü eksi birden eksi bir geldi. Sağdan soldan limit eşit. Burada da limit vardır diyorum. Cevabım bir, iki, üç E şıkkı.